İklim değişikliği dünyanın karşı karşıya olduğu en önemli sorun. Geçtiğimiz ay Glasgow'da Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi gerçekleştirildi. Bir konferans için Türkiye'ye gelen Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı Nikhil Seth, zirvenin beklentileri karşılamadığı görüşünde.
Means that we have to change our
Yaşam biçimimizi tamamen değiştirmeliyiz. Hiçbir ülkenin buna uygun hareket ettiğini görmüyorum.
lifestyle changes are taking place.
İklim değişikliğiyle ilgili aksiyon alınmadığını söyledi. Glasgow'daki konferansta alınan kararların yetersiz olduğunu belirtti. İstanbul'da Bahçeşehir Koleji İklim Değişikliği toplantısı yapıldı. Toplantının onur konuğu Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı Nikhil Seth'ti. Seth, iklim değişikliğine karşı sözler verilmesine rağmen ülkelerin tutumlarını eleştirdi.
There have been incremental gains
Önemli kazanımlar oldu ama yeterli değil. Kendimizi küresel ısınmadan koruyabilmek ve sıcaklık artışının 1,5 derecenin altında tutulması için daha müşterek bir çalışma içinde olmalıyız. Yoksa bu dünyaya büyük bir tahribat ve yıkım getirecek. Her ülke daha azimli olmalı ve daha etkileyici aksiyonlar almalı. Fosil yakıt, ulaşım, tüketim ve üretim yolları ile ilgili etki yaratacak önlemler alınmalı.
to this world, devastation and destruction.
Toplantının dinleyicileri lise öğrencileriydi. Seth, iklim felaketini yaşaması muhtemel olan bu kuşağın karar alıcılara göre değişime daha açık olduğunu söyledi.
Over the last few years,
Gençler bu konuya daha çok dahil oluyor. Bu da oyunun kurallarını değiştiriyor. Herkes Greta'nın adını biliyor ve onu örnek alan çok sayıda genç var. Bu çok önemli çünkü onların geleceği. Yetişkinlerin onları olması gerektiği kadar desteklemediğini hissediyorlar. Gençler ve onların enerjisi, bu tartışmaya getirdikleri tutku onları güçlendiriyor.